Merhaba arkadaşlar, ben sizlerle beraber normal takılmacalarım bilmem kaçıncı bölümündeyim. Çekildim. Map'in ağzına ettim. Map'in ağzına veriyoruz. İyi ki doğdum. Tut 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 tut. Bir şey mi gördüm? Ha, doğru görmüşüm. Durut. Küçük kurt gördüm. Arkası yok. Arkadaşlar bayağı bir sessiz kaldım, özür dilerim. Falan filan filan filan. Şuradan hemen girelim. Ah. Oh, kaçmam lazım buralardan benim. Şuradan hemen Survivor'a geçeyim. Evet. Şunu da kapayım. Zaten kill çekince direkt burada olacağız ama neyse. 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 Heh. Hayır. Eşyalarım nerede lan benim? Hayır. Ay bayılacağım. Falan filan. Kaça geçelim bak. Bilmem ne bilmem ne iş işte. Falan filan filan filan. Arkadaşlar çok kasıyor ya videodayken, niye bilmiyorum ama. Ya bunları açacağız değil mi? Arkadaşlar o kadar video çekiyorum ama atmaya üşeniyorum.
Ama atmaya her bir karar verince fazla atıyorum. Tabii ki de arkadaşlar ölümünü sikeceğiz arkadaşlar. Hiç ama hiç kullanmadığım bir silah. Yani hiç kullanmadığım silahları deneyeceğim. Böyle. En azından oyunda hiç kullanmadığım silahları deneyeceğim. Oyunda bunları hiç ama hiç kullanmadım arkadaşlar. Açıkça diyorum. Hemen ilkinden başlayalım. İlk şundan başlıyorum. Meter. Mesele, mesele, mesele. Çakal olmakta değil. Çakallarla dans edebilmekte. Oğlum herkes patlıyor. Herkes cugara. Vallahi cugaramız enfes. Evet. Bu başka bir şey yemek istiyorum. Bilmem bilmem nesi. Böyle tutuyorum pompalı diyeceğimiz. Bunu oyun yapıyoruz küçük. Şu P doksanı oyun yapalım. Olsun. Neyse arkadaşlar. Ay. Bak. Vallahi cugara enfes. Bu ne la? Bu ne hocam? Pufur balığıymış lan bu. Puf. Ama vallahi cugaramız enfes. Boş kafayla yaptım lan sen. Ne oldu ne oldu? Herkes patlıyor. Vallahi enfes. Boş kafayla yaptım lan ses kes. Herkes patlıyor. Herkes cugaramız. Vallahi cugaramız enfes. Boş kafayla yaptım lan sesini kes. Herkes patlıyor. Çocuklar atan son ses. Aga vallahi numaramız enfes. Boş kafayla yaptım lan ses kes. Tabii ki de buraya. Birkaç şey ayarlıyorum ben. Bu şöyle bir olay. Tabii ki de şöyle. Ki bu. Bunu arkadaşlar ne komutunu yazıyoruz? Buna kill komutu yazacağız arkadaşlar. Ve bunu çalıştırsam ben kill çekeceğim kendime.
Sonra Allah cumaramız enfes. Dermiş ki cesine şunu şöyle şöyle yapıyoruz. Sonra bunu böyle koyuyoruz. Sonra bunu game mode sıfır yapalım. Game mode Gamerule alakalı. Mode game mode sıfıra geçelim bunda. Vallahi cumaramız enfes. Buna basınca da şey tabii ki de yine besinci hocam, aman diyeyim hocam deyip şöyle yapıyoruz. Sonra şöyle buna basınca arkadaşlar bu game mode bir atsın ya da time set game yapalım bir saniye. Game mode bir gitsin bunu. En önemlilerini de içeri koyacağım tabii ki de. Ne bekliyorsunuz? Arkadaşlar bu time set sıfır olacak. Tabii ki de şöyle. Şöyle yapıyoruz. Sonra şunun üstüne şunu koyuyoruz. Sonra bu gördüğünüz gibi Survivor'a mı aldı? Ana sen niye bilmiyorsun? Öf ya. Tabii. <coughs> Ne bekliyordun ki? Ne kafayla yaptım lan ben bunları kestim. Redstone. Aga vallahi cugaramız enfes. Boş kafayla yaptım ben ses kes adına herkes patlıyor herkes. Cugaram tamam ses. Vallahi cugaramız enfes. Zaten bu. Buna basınca hiçbir şey olmuyor. Neden arkadaşlar burada komut girmedik? Bu video tamamen komut amaçlı yapılmıştır. Time time set bunu day yapalım. Ne? Ay. Al.
İyi muga vallahi cugaramız. Vallahi cugaramız. Şunu hemen time set set de yapalım. Tamam. Bak. İlk önce önce bir yatmam lazım benim hocam. Niye? Yağmuru sevmem. Yatak odama da gece koyacağım. Niye yatak odama geceyi koyuyorum derseniz arkadaşlar. Çok acı bir hikayesi var onda. Her, her şey gibi onda acı bir hikayesi. Şöyle tek kapılı olsun. Night mi? Aha ben de şu an bundan bahsediyordum. Ben de bundan bahsediyordum hocam. Sen benimle ne geçiyor? Time set time set night. Sonra da eğil. Koy lan şunu üstüne. Koymuyorum. Night yaptım. Uyudum. Sabah olunca oh cugaramız enfes hocam ya. Hele şükür be ya. Tüm şu an şeyleri yaptık. Evet, Minecraft falan da yapayım. Hemen şunu. Buraya geldiğimiz dünyanın en iyi efektini alacağız hocam ya. Peki de kum ustası olduğu için olabilir mi? Bence evet. Şuraya F Aha, olmadı. Normalde olması lazımdı arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, ben siz ben ben siz ben ve abone olmayı unutmayın. Ben Arda ve çıktım.